Sevgili arkadaşlar merhabalar. HukukArtı YouTube kanalımızdan derslerimizi takip eden çok sevgili arkadaşlar, hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hatırlayacağınız üzere 82 Anayasası'nı incelemeye başlamıştık. Ve geçen hafta 82 Anayasamızdan çıkarmış olduğumuz devletin temel nitelikleri konusu ile devam ediyoruz hatırlayacağınız üzere. Sevgili arkadaşlar, bu hafta laiklik ilkesiyle başlayacağız. Laiklik ilkesi birçok ilke gibi anayasanın ikinci maddesinden çıkardığımız bir ilkedir. Bildiğiniz üzere anayasamızın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliklerini incelemektedir, düzenlemektedir. Bunlardan bir tanesi de laik bir hukuk devleti olduğu düzenlemesini dikkate aldığımızda laiklik ilkesi anayasanın temel ilkelerinden bir tanesidir. Laiklik meselesi tartışmalı da bir meseledir, bir konudur. Biraz kökenine baktığımızda laik sözcüğünün etimolojik kökeninin Yunanca'da ve Latince'de bulunduğunu görüyoruz. Yunanca laos yani ruhbandan olmayan, laikoas halka ilişkin gibi bir anlam söz konusudur. Latince'de de laikos yine din işleriyle ilgisi bulunmayan, yine Fransızca'ya baktığımızda da laik din ve ruhban dışılığı, laisite ise din ve devlet ilişkilerinin ayrıldığı belli bir kurumsallaşma biçimini ifade ettiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi aslında daha önce Türk-Osmanlı dönemindeki anayasal gelişmeleri de incelerken hatırlayacaksınız. Aslında biz bir laiklik noktasındaki sürece de bakmıştık, bu gelişime de bakmıştık. Tabii ilk yazılı anayasa olan Osmanlı dönemindeki 1876 Kanuni Esasi devletin dininin din İslam olduğunu düzenlemişti. 21 Anayasası'nda bu konuda herhangi bir düzenleme yoktu. 23 Anayasa değişiklikleri sırasında ise yine devletin dininin İslam olduğu hükmü konulmuş oldu. Dolayısıyla 24 Anayasası da bu ilk etapta, ilk başta bu hükmü tekrarlamıştır. 1921 Anayasası'nda 1923 yılında yapılan değişikliklerle konulmuş olan bu hükmü tekrarlamıştır 24 Anayasası. Ama bu anayasa döneminde arkadaşlar laiklik yönünde bir düzenlemeler, değişiklikler söz konusu olmuştur. Öncelikle 1928 yılında din devlet bağlantısı çözülmüş ve devletin dinin İslam olduğu hükmü anayasa metninden çıkarılmıştır. 1937 yılında ise laiklik kavram olarak ve ilke olarak anayasaya dahil edilmiştir. Dolayısıyla 1937'de yapılan değişiklikle anayasamıza laiklik ilkesi girmiştir. Daha sonrasında 61 ve 82 anayasaları da arkadaşlar laiklik konusunda daha geniş yer ayırmışlar. Bu laiklik ilkesini korumuşlar ve daha geniş yer vererek laikliği koruma noktasında düzenlemeler getirmişlerdir. Peki şu anda yürürlükte olan 82 Anayasası'nda laiklik ilkesini koruyan hükümler nelerdir diye baktığımızda tabii ki başlangıçta 14. maddede, 24. maddede, 42. maddede, 68, 69. ve 174. maddelerde laiklik ilkesini düzenleyen ve koruyan hükümler olduğunu anayasada görüyoruz. Başlangıcın 5. paragrafında hiçbir faaliyetin laikliği temel alan Atatürk milliyetçiliği, ilke ve inkılapları ve medeniyetçiliği karşısında korunma görmez şeklinde bir ifadenin olduğunu görüyoruz. Yine laiklik ilkesinin başlangıçta gereği olarak kutsal din duygularının devlet işlerine ve politikaya kesinlikle karıştırılamayacağına yönelik bir ifadenin olduğunu görüyoruz. Anayasanın 14. maddesinin 1. Fıkrasında anayasada yer alan hak ve hürriyetlerinden hiçbiri laik cumhuriyeti ortadan kaldırmaya amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz şeklinde bir düzenleme yapmaktadır. 42. Anayasanın 42. maddesinin 3. fıkrasında ise arkadaşlar eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Bu esaslara aykırı eğitim ve öğretim yerleri açılamaz diyerek devletin temel niteliklerinden olan laiklik ilkesi eğitim faaliyetleri noktasında da koruma altına alınmış olduğunu görüyoruz. Siyasi partilere ilişkin olan 68 ve 69. maddelerde de siyasi partilerin faaliyetleri açısından laikliğinin korunduğunu görüyoruz. 68. maddenin 4. fıkrasında siyasi partilerin tüzük ve programları ile eylemleri laik cumhuriyet ilkelerine aykırı olamaz şeklinde bir düzenleme yaparken 69. maddenin 5. fıkrasında da bir siyasi partinin arkadaşlar tüzüğü ve programının 68. maddenin 4. fıkrası hükümlerine, yani az önce söylediğimiz üzere laiklik ilkesine aykırı olamayacağı, dolayısıyla aykırı bulunması halinde temelli kapatma kararı verilir şeklinde siyasi partilerin faaliyetlerini laiklik noktasında sınırlandıran önemli bir düzenleme, bir koruma hükmü olduğunu görüyoruz. Yine 174. madde, anayasanın 174. maddesinde de inkılap kanunlarının anayasal güvence altına alındığını, dolayısıyla bu inkılap kanunları içerisinde de laikliği koruyan önemli kanunların olduğunu göz önüne aldığımızda laikliğin anayasal açıdan önemli bir şekilde koruyan ve düzenleyen hükümler içerdiğini görüyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde tabii ki laiklik din ve devlet işlerinin ayrılığı olarak ifade edilir. Ama tabii ki laiklik aslında sonuç itibariyle din ve vicdan özgürlüğünü korumak üzere anayasalara girmiş olan bir hükümdür. Nitekim anayasamızın 24. maddesi, 82 Anayasası'nın 24. maddesi din ve vicdan özgürlüğünü düzenlemektedir. Bu hükme göre herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. 14. maddede biz laikliğin düzenlenmiş olduğunu az önce söylemiştik. Dolayısıyla 24. maddenin devamına baktığımızda 14. madde hükümlerine aykırı olmamak şartıyla ibadet, dini ayin ve törenler serbesttir. Kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz, dini inanç ve kanaatlerinden dolayı da kınanamaz ve suçlanamaz. Dolayısıyla arkadaşlar anayasayı bir bütün olarak incelediğimizde laiklik kavramını düzenleyen ve koruyan hükümlere baktığımızda bu hükümün din ve vicdan özgürlüğünü düzenleyen anayasanın 24. maddesiyle beraber düşündüğümüzde laikliğin temel amacı herkesin vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetini, özgürlüğünü korumak. Dolayısıyla devletin belirli bir dini ne imtiyaz tanımayan ve diğer dinlere ayrımcılık uygulamayan bir faaliyet içerisinde olması gerektiğini, laiklik ilkesinin bir gereği olduğunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Peki, şimdi laikliğin arkadaşlar iki boyutu var dolayısıyla. Bir tanesi din ile devlet ilişkileri arasındaki boyut, bir de din ve vicdan özgürlüğü boyutu. Din ve vicdan özgürlüğü boyutu üzerinde kısaca durmuş olduk. Aslında laikliğin amacı dediğimiz gibi herkesin devlet faaliyetleri karşısında özgürce ve serbestçe kendi inançlarını yaşayabilmesi, inanabilmesi, düşüncelerini, inançlarını ve inancının ibadetlerini tabii ki kamu düzenini bozmadığı sürece, bir suç oluşturmadığı sürece serbestçe ve özgürce yaşayabilmesini sağlamaktır laikliğin amacı. Bir başka tabii ki boyutu da din ve devlet işlerinin ayrılığı için gerekli olan ilkeler var. Bunlara baktığımızda arkadaşlar devletin resmi bir dininin olmaması, resmi bir devlet dininin olmaması laiklik için gerekli olan bir ilkedir. Devletin bütün dinlerin mensuplarına eşit davranması, herhangi bir dine ayrıcalık tanımaması, din kurumlarıyla devlet kurumlarının birbirinden ayrılmış olması ve devlet yönetiminin din kurumlarından etkilenmemesi, tabii öte taraftan devlet kurumlarının da dini inançlara herhangi bir empozede bulunmaması da laiklik ilkesinin bir başka boyutudur arkadaşlar.
Türk laiklik anlayışının kendine özgü niteliğine baktığımızda aslında amaçlananın pasif, demokratik, liberal bir laiklik anlayışı olduğunu görüyoruz ki laiklik anlayışı zaman zaman ülkemizde de diğer ülkelerde de dayatmacı bir laiklik şeklinde de uygulanabilmiştir. Halbuki olması gereken dayatmacı bir laiklik değil, demokratik ve özgürlükçü bir laiklik anlayışının olmasıdır. Dayatmacı laiklikten neyi anlıyoruz? Bu anlayış, yani dayatmacı laiklik anlayışı, laikliğin az önce üzerinde durduğumuz aslında klasik unsurların ötesinde devlete adeta toplumu ve bireyi laikleştirme görevi izafe eden, din olgusunu sadece bireysel vicdan sorunu olarak görerek sadece kamusal hayatı değil toplumsal alanı da dini inançların vesayetinden kurtarmayı amaçlayan, dolayısıyla da halka, topluma müdahale eden, dayatmada bulunan bir anlayış olduğunu söylemek gerekir dayatmacı laiklik anlayışının. Az önce ifade etmiştik arkadaşlar, Türkiye'de de Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına tarihsel süreç içerisinde baktığımızda aslında uzunca bir süre dayatmacı bir laiklik anlayışının serdedildiğini, laikliğin Anayasa Mahkemesi kararlarında bir yaşam biçimi olarak kabul edildiğini, dolayısıyla da bireylerin özel alanlarına da müdahale eden, onların kamusal alanda dini inançlarını yaşamasını engelleyen müdahalelere yol açan bir şekilde anlaşıldığını, yorumlandığını görmek mümkün. Ancak bu anlayışın değiştiğini, özellikle 2012 yılında mesela Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir kararda dayatmacı laiklik anlayışından uzaklaşılarak demokratik, özgürlükçü laiklik anlayışının kabul edildiğini, dolayısıyla laikliğin bireylere dayatılacak bir anlayış değil, devletin kurumsal yapısına ilişkin bir karakter, bir hususiyet olduğunu, devletin dinler karşısında eşit mesafede olması gerektiğini, dini inançlarını yaşayan insanların kamu düzenini bozmadıkları, şiddete başvurmadıkları, suç işlemeye dönük bir faaliyetleri olmadığı sürece ibadetlerini, dini inançlarını ya da inançsızlıklarını bu arada tabii ki serbestçe, özgürce yaşamalarına imkan verecek bir demokratik laiklik anlayışını kabul ettiğini görüyoruz. Bu dolayısıyla önemli bir gelişmedir. Kısaca laiklik anlayışı tabii ki dediğimiz gibi tartışmalı bir ilke, üzerinde çok konuşulacak bir ilke ama ana hatlarıyla bu şekilde ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Anayasamızdan çıkardığımız devletin bir başka temel ilkelerinden birisi de demokratik devlet ilkesidir. Yine bunu da anayasanın ikinci maddesinden çıkarıyoruz. Zira Türkiye Cumhuriyeti'nin insan haklarına saygılı, Ve bu arada demokratik bir devlet olduğunu düzenlemektedir ikinci maddesi anayasanın. Dolayısıyla arkadaşlar anayasamız insan haklarına saygılı ve demokratik bir devlet şeklinde ifade etmek suretiyle hürriyetçi, özgürlükçü bir demokrasi ya da liberal demokrasi anlayışını benimsemiştir. İnsan haklarını temel alan, insan haklarını koruyan, düzenleyen bir demokratik devlet anlayışını düzenlediğini, bunu koruduğunu ifade ediyoruz. Demokrasi ne demektir arkadaşlar? Aslında çok basitçe Amerika'nın başkanlarından, kurucu başkanlarından Abraham Lincoln'un çok özetle bir demokrasi tanımı vardır. Halkın halk tarafından halk için yönetimi şeklinde bir tanımdır. Bu basit ama demokrasinin tüm unsurlarını, önemli unsurlarını içeren özlü bir tanımdır. Dolayısıyla bu tanımdan yola çıkarak da biz demokrasinin asgari özelliklerini, asgari unsurlarını çıkarabiliriz, söyleyebiliriz. Bunlar nelerdir? İlk arkadaşlar, demokrasilerde halkın halk tarafından yönetiminden anlayacağımız devlette temel siyasi karar organlarının, temel yönetim organlarının genel oya dayanan serbest seçimlerle halk tarafından belirlenmesi, halk tarafından oluşturulması demokrasinin ilk şartıdır ya da ilk unsurudur. Evet, bu çok önemlidir, çok gereklidir ama tek başına tabii ki yeterli değildir. Dolayısıyla birinci unsur demokrasinin arkadaşlar bu anlamda, dolayısıyla bizim anayasamızda olan demokratik devletin en önemli unsuru ve birinci unsuru temel yönetim organlarının, temel siyasi karar alıcı organların ve makamların halk tarafından seçilmesini, halk tarafından tabii adil ve serbestçe yapılan seçimlerle belirlenmesini içeriyor olması, bulunduruyor olmasıdır. Ama tabii bunun yanında arkadaşlar halkın halk tarafından halk için yönetilmesi dediğimizde halkın kendi menfaatlerini koruyacak yönetimi belirlerken, dolayısıyla kanaatini, oyunu belirlerken bir serbest ifade özgürlüğü ortamının, tartışma ortamının, siyasal tartışma ortamının oluşması gerekir. Ta ki halk serbestçe siyasi partiler ya da yönetime aday olan siyasetçilerin Önerilerini, düşüncelerini, fikirlerini, politikalarını müzakere edebilsinler, tartışabilsinler ve oy kullanma yönünde kanaatlerini geliştirsinler. Dolayısıyla o zaman demokrasinin ikinci bir unsuru arkadaşlar, serbestçe örgütlenen siyasal partilerin olması. Eğer birden fazla çok partili bir ortam yoksa biz demokrasiden bahsedemeyiz. Seçimden bahsedebilmemiz için birden fazla siyasal partinin olması gerekir, faaliyet göstermesi gerekir. Ve bu serbestçe örgütlenen ve serbestçe siyasal faaliyet yapan partiler arasında da yine adil ve eşit şartlarda yürütülen bir iktidar yarışmasının olması gerekir. Böyle bir ortamın olması gerekir. Ve bir başka arkadaşlar unsur ise temel hak ve özgürlüklerinin, insan hak ve özgürlüklerinin tanınmış olması ve hukuki güvence altına alınmış olması gerekir demokrasiden bahsedebilmemiz için. Peki sevgili arkadaşlar, bu hafta böyle kısa bir ders yapmış olduk. Temel niteliklerden laiklik ve demokratik devlet ilkesinin çok genel olarak tanımlanmasını ve tartışılmasını yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar ve iyi bir hafta diliyorum.